Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alize'nin simli, şöyle Angora Gold olan simli ipiyle güzel bir tığ işi çeyizlik veya yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz güzel bir model anlatımını yapacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Öncelikle şöyle ipimi aldım. Tığım ise şöyle 2,5 milim. Modelim için bir miktar zincir çekiyorum. Yelek boyunuz arkadaşlar en boy olarak giydiğiniz, kullandığınız ya da hediyelik yapıyorsanız zincirinizi şöyle çekin. Şöyle yeterince ben zincirimi çektim. Tığın başını aldım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Şöyle trabzan yapıyorum ve bir kutucuk, bir zincir, bir atladım. Tekrar ikinci kutucuğu yapıyorum. Bir zincir, bir atlıyorum. İkinci yine yuvaya batarak trabzan yapıyorum. Şöyle 3 tane kutucuk yapıyorum yan yana. Tığın başını aldım, hemen yanına batıyorum. İkinci trabzan, hemen yanına batıyorum. Üçüncü trabzan. Yani 3 tane kutucuk, sonra 3 tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir, bir atlıyorum, bir yanındaki yuvaya battım. Tekrar bir trabzan, bir zincir, bir atlıyorum, yanındaki yuvaya batıyorum, bir trabzan, tekrar bir zincir, bir kutucuk ve tekrar 3 tane yan yana trabzan, 1, 2 ve 3. Şimdi modelimizin şekli bu şekilde ilerliyor. Bir tane zincir, bir atladım, hemen yanına ikinci, bir atladım, yanına ikinci kutucuğu yapıyorum. Bir zincir, bir atladım, yanına bir kutucuk. Şimdi bu şekilde arkadaşlar yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Hemen kutucuğun üzerine Bir tane zincir, hemen yanına ikinci kutucuğu yaptım. İki tane kutucuğu yaptıktan sonra yuvaya batıyorum. İkinci trabzan, hemen yanına batıyorum. Üçüncü trabzan. Tepeye trabzan, tepeye trabzan, hemen yuvaya trabzan, tepeye trabzan. Yani toplamda arkadaşlar 2, 4, 6, 7. Yani kutucuğun sağ ve sol kutucuğunu doldurarak trabzanlar yapıyorum. Bir tane zincir, yuvaya battım. Bir kutu yaptım. Tığın başını aldım. Sağ tarafta yapmış olduğum kutucuğun aynı tekniğini uyguluyorum. Angora ipler biraz hassas arkadaşlar. O yüzden yanlış yaptığınızda sökmesi biraz sıkıntı oluyor. O yüzden örerken veya çok eliniz ne sıkı ne çok gevşek olsun. Dikkat edin o yüzden. Bir zincir, tekrar tepeye trabzan ve tepeye tekrar trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 yapacağım burayı dönerken biraz daha belirgin olsun. Battım. Tekrar bir zincir, birinci kutuyu yaptım. İkinci kutuyu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi birinci sıranın tekrarını uyguluyorum. Bir atlıyorum. İkinciye battım. Yine bakın 3 tane kutucuk oldu. Hemen yanına batıyorum. 2, yanına batıyorum. 3. Bir tane zincir. Bir atlayıp yanına batarak tekrar kutucuk, araya 3 tane kutucuk geliyor denk. Bir zincir, bir atladım. Yuvaya battım. Tekrar bir zincir.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şöyle bir göstereyim arkadaşlar sizlere yaptığım işlemleri. Gördüğünüz üzere sıramızı tekrar ettik. Döndüm. Bu sırada 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıramda bir zincir, bir kutu. Kutucuklar yapacağız arkadaşlar. Kafes dediğimiz teknikler. Bir zincir, en son geldim. Şimdi arkadaşlar modelim 2, 3, 4, 5. Döndüm. Bakın 5 tane yapınca daha güzel duruyor. 4 yapınca şöyle dar duruyor. Tabii ki bu sizin tabii tercihinize bağlı. Şimdi burada arkadaşlar model kurarken bir de bir üst sıranın arkadaşlar modelini, yani şuradaki temelini yapacağız yukarıya. Şimdi buraya dikkat edelim lütfen. Bir zincir, tekrar yuvaya battım. İkinci trabzan. <clears throat> Bir zincir, tekrar trabzan. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi bakın burası çok dikkat etmeniz gerektiren bir yer. Hem modeli temelini kuracağız üstte hem de model yapımını kuracağız. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Hemen bakın sırayı zaten takip edin. Üçlü trabzanı yapıyorum. Bakın buraya batmıyorum. Dediğim gibi model kuracağım bakın bu sırada. Aynı yuvaya batıyorum. 3 tane trabzan yaptım. Tığın başını aldım. Biraz saracağım şöyle parmağımı, ipimi. Yuvaya battım. Tığın başını aldım. 1. Tekrar yuvaya battım. 2. Yuvaya battım. 3. Tığın başını aldım.
Hemen yanındaki yuvaya geliyorum. Yanındaki yuvanın altındaki, yani 1, 2. İkinci yuvaya geldim. Aşağıdan yukarı uzattım. 1, 2, 3. İsterseniz buradaki sayıyı 4'e çıkarabilirsiniz. Tığın başını aldım. Hemen yanındaki yuvaya geldim. 1, 2, 3. Yani basamak basamak bakın aşağı iniyoruz. Dikkat ettiyseniz. Üçüncü yuvaya battım. Aşağıdan yukarı ilmeğimi uzattım. 1, 2, 3. Tığın başını aldım. Bu sefer ne yapıyorum? Hemen yanındaki 1, 2'yi de hatırlarsanız 1, 2, 3. Tığın başını aldım tekrar. Hemen trabzanların üzerindeki kutucuğa batıyorum. 1, 2, 3. Şimdi ne yapıyorum? Bakın burada arkadaşlar tüm ilmeklerimin hepsini tek seferde topluyorum ve bir tane zincir ile kapatıp bakın şöyle kapatıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum ve tığın başını alarak hemen bakın birinci sırayı uyguluyorum buraya. 1, 2, 3. Bir tane zincir, yanındaki yuvaya batıyorum. Tekrar 3 tane kutucuk yapıyorum yan yana. 1, 2, 3, 4, 5. Döndüm. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar size. Her iki tane şöyle model arasına bakın kuş ayağı dediğimiz bu örgüyü yapıyoruz arkadaşlar. Ben burada size bir motif olarak gösterdim. Bu iki tane artı şeklinde gözüken motifin ortasına arkadaşlar bir motif geliyor. Bu şekilde yaparak siz de modelinizi kurabilirsiniz. Zaten sıralama her zaman belirgin. Mesela burada bir motif olduğunu düşünürsek 3 trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar burada yeniden 3. yani bakın şuradan itibaren tekrar batmış olacağız. Şöyle bu kutucuğu saymayın. Tekrar ne yapıyorduk? Model kurarken bakın şu 3 trabzanı yaparken ilmek atıp sırasıyla 1, 2, 3 şeklinde ilerleyerek bakın şuraya kadar devam ediyorduk. Şöyle göstereyim olmazsa size sökeceğim. Bakın.
Batıyorduk biliyorsunuz bir de sonra ikinci ilmeğin ikincisine, üçüncü ilmeğin üçüncü sırasına 1, 2, 3 şuradan alıyorduk. Bu şekilde yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Burada sizi yanıltmasın. Az önce fark ettiyseniz ipi söktüm. Çok dikkatli zincirler çekin lütfen. Çok hassas bir ip dediğim gibi. Görüntüsü çok güzel. Dokusu çok güzel. Ama örgüsü gerçekten yeni başlayacak olanlar lütfen daha dikkatli zincirlerinizi çekin. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın ikinci motifi yaparken bir tane zincir, ikinci sıranın tekrarı, yani şurayı yapacağız. Tığın başını aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bakın şurada zincir çekmiştim hatırlarsanız. 6 ve 7. 7 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir. Hemen diğer boşluğuma geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir zincir, tekrar bir zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bu şekilde yaparak arkadaşlar ilerliyoruz. Çok da uzatmak istemiyorum. Sonra üzerine bu üçüncü üçlü trabzan gelecek. Sonra üzerine bir sıra kutucuk yapacağız. Kutucuktan sonra şu kuş ayağı dediğimiz ya da çam dalı arkadaşlar, nasıl tabir ederseniz kuş ayağı, çam dalı şeklinde sizler de bu şekilde yaparak tamamlayabilirsiniz. Benim daha önceki yapmış ve kullanmış olduğum yeleğim var. Çok da severim. İsterseniz de daha sonrasında bu yeleğin yaka ve kol kesimini yapalım. Yorum kısmında buluşalım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Yaka ve kol kısmını keserek sizlerle paylaşabilirim inşallah. Talep üzerine. Şöyle göstereyim sizlere.
Arka yüzünü de göstereyim. Eğer etek üzerine düşünüyorsanız bir tık daha kısa yapabilirsiniz. Bu biraz pantolon üzerine oldu. Tunik gibi şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Arka yüzü de böyle. Bu modelle arkadaşlar sizler yelek dışında battaniye yapabilirsiniz. Bebek yünleriyle renk renk de yapılabilir. Tamamen sizin zevkinize, sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.